Kırşehir savunmadan çıkmak istedi ama top kaybı. Ali. Ali dribling halinde. Ali, Ali'den pas sol tarafa şimdi. Ceza sahasından koşu var, oraya doğru vuruş. Kaleye doğru gol! Gol, gol, gol! İskenderunspor'umuz öne geçiyor. İsmail'in baskısı. Ali dokundu topa. Orta ceza sahasına Ali, Ali çekti. El beklentileri var, penaltı. Maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Sefa dikkatli. Artun. Artun geliyor. Artun vuruyor. Gol! Artun'un golü. iki sıfır. Hüseyin içeriye baktı. Hüseyin ortasını açtı. Ve maçın hakemi oyunu durdurdu. Orada bir kere daha penaltıya hükmetti. Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin vurdu, gol! üç sıfır. İsmail. İsmail döndü. İsmail bıraktı şimdi. Kaan sağ tarafa. Artun. Artun sol ayağıyla gönderdi içeri, kafa, gol! Gol! Artun'dan süper orta. dört sıfır dört. Hakan. Hakan dribling halinde. Sol tarafa. Kırşehir atağı. Çekti şimdi. Şut kaleye. Berk kurtardı. Tekrar. Ve maçın hakemi bir kez daha beyaz noktayı gösteriyor. Savaş topun başında. Savaş geliyor. Savaş vuruyor. Top ağlara gidiyor. dört bir.